oğluyla birlikte astılar Şeyh Rıza'yı Şeyh Rıza, Rıza Efendi'yi önce oğlunu asıp izlettiler yalvarmış Seyyid Rıza önce beni asın diye şimdi bu vahşet bu yani bunun takdir edecek bir yönü yok yalvarıyor ben evladı Resul denim diyor evet. bak evladı Resul denim ben seyitim diyor. Yani evet. bu şekilde bir uslup olması. Hapset. Ama asmak neyin nesi ya? Hapset. Şu kuş kullandıysa hapset. Yani normal <laughs> şartlarda, devlet şartlarında <laughs> hapset Oğlunu ayrı asmak, kendini ayrı asmak. Bunlar dehşet verici. Bunlar olmaz. Bak evladı Resulüm diyor, ben seyitim diyor yazık günah değil mi? Asma olayı bir kere o hiç olmaz. Evet. Makul şartlarda, makul cezaevi şartlarında hapsedersin. Evet. Olabilir evet. mesela devleti tehlike altında görürsün. Bu normal. Yani hatta mazlum, masum bir insanı bile devlet bazen evet. hapse koyabiliyor devletin alim menfaatleri açısından. Bir fitne, kargaşa varsa evet o şahsı korumak amaçlı hatta hapse koyabiliyor. Mesela bu hapisten önce önce karısını sonra oğlunu öldürüyorlar. Bu olmaz. Yani terörist falan. Yani bunlar. bunlar yakışık almaz. Ya yani benim kendi inancım. Yani ben Seyit Rıza'nın asılmasında azap duydum. Acı duydum. Ve acıdım. Yani yüreğim sızladı. Rahatsız oldum ben. Yani konuyu düşünmek daha istemiyorum. Asmak. Ne demek ya asmak? Öldürüyorsun adamı yani. Ne gerek ya? Koy hapse dursun. Madem devlet tehlikede görüyorsun hapse koy. E şu anda da bak mesela tehlikede görüyor devlet. Tutuyor PKK'lıyı alıp hapse koyuyor. E, Abdullah aldı hapse koydular. Bu kadar. Asmak nesi yani? Fotoğraf vardı idama giderken oğluyla. Bakayım. E, yazık günah ya. Yani öyle bir dehşeti yaşatmak. Çünkü bak evladını gözün önünde asmak. E bunlar dehşet verici ya. Evet. Değil mi? Al mesela nerede tutukladın? Tuncere tutukladın. Tamam al götür İstanbul'da hapset. Koy. O zaman Selim Yakıştası var. Ne bir yerde hapishane vardı. Ne, nereyi tutuyorlar hapishane var, bilmiyorum da. Al koy hapse koy dursun. Ya bir de Mesela bir hata bile yapsa, nadim olmuşsa evet. devlete hizmet eder. Faydalı olur. Evet. Mesela Seyit Rıza asıldı da 75 yaşında. Ya 75 yaşında insan sen nasıl asıyorsun ya? Evet. O zamanki kanunlara göre zaten 65 yaşın üzerindekini asılmıyorlar. Evet. Mesela Celal Bayar 65 yaşın üstünde asmamışlardı onu. Yaştan dolayı. Bakın Seyit Rıza'yı asmak için bir kişi ortaya çıkıyor diyor ki ya 75 yaşında değil aslında 55 yaşında diyor. Ha öyle mi diyorlar? Hemen asalım seni diyorlar. Şimdi bu oldu mu bu? Adam nüfusundan da 75 yaşında diyor. Birisi de çıkıyor ki yok ya diyor öyle bir şey yok. Yalan söylüyor ben onu biliyorum 55 yaşında diyor. Astırmak için. Yazık günah bu. Evet. Bu bir zulüm bu. Bunun açıklaması yok. Evladı Kerbela'yız diyor bak. Kerbela evladındanız. Kerbela'da kardeşlerimiz, canlarımız ızdırap çekmiştir diyor. Ee, şey, Görkem sen geçiyorum geç yavrum. <laughs> Evladı Kerbela'yız. Bak Kerbela'daki acının bir benzeri buluyor diyor. Seyit Rıza. Ya o devlete Yakışan ne? En fazla hapsetmektir, asmak değil. Ayıptır diyor, zulümdür, cinayettir diyor. Yani özetle yanlış oldu. Ben idama karşıyım. Kim olursa olsun İster PKK'lı, ister terörist, ister anarşist. Adam öldürmek çok vahim bir şeydir ya. Bir hakimle görüşüyordum. Sohbet ediyorduk. Ben dedik, dedi zamanında falanca teröristin asılması için hüküm verdim dedi. Ve asıl dedi. Ya kardeşim nasıl bu kararı verebiliyorsun ya? Nasıl verebiliyorsun ya? Mecliste mesela bu, o zaman deniz gezmişlerin, şunun bunun idamı, bu ülkücü gençlerin idamı onaylanmıştı. Ülkücü, çok fazla genç, çok fazla genç. İdam hükmüyle cezalandırıldılar, infaz edildi. Ben şaşırdım ya, mecliste soruluyor, ya meclise nasıl gidiyorsun kardeşim ya? Nasıl elini kaldırıyorsun ya? Asılsın diye nasıl elini kaldırıyorsun? Ondan sonra nasıl gidip yatakta rahatça uyuyorsun ya? Sabaha kadar rahat rahat uyuyorsun sen. Ya insan iptal olur Allah vermesin ya. Ondan sonra uykumu hiçbir şey yapamaz ya insan. Üzüntüden kahrolur insan ya. Düşünmek daha istemiyorum ya İnanamıyorum ben bu olaylara. Bir de uslu, ya evladı kerbedayız diyor ben seyitim diyor, değil mi? Ya orada bir şefkat gösterdi, ali cenaplık gösterdi. Neyse, ki idamını iptal ettik. Ne cezasıyla sizi asıyla Al götür. Oğlunu gözünün önünde asmak ne demek ya? Dehşet verici bir şey bu ya. Önce beni asın bari diyorlar. Ya kardeşim yani bu işkence bu, eziyet yani dehşet verici bir şey bu. Hiçbir yerde yapılmaz böyle bir şey. Ya çocuk ipte sallanıyor kardeşim çırpınıyor. Bence diyor bak oğlum sana bir gösterelim. Sonra da seni atacağız diyor. Böyle bir dehşet insana yaşatılır mı ya? Ya suçu her ne olursa olsun böyle bir şey olmaz yani. <laughs> Mesela deniz gezmiş. Vefat etmesi 22 dakika sürdü ya. Bu dehşet verici bir şey. 22 dakika çırpındı ya ipte. Boyu 2 metreydi, boya uzundu. Aya yere değmiş. İpi ona göre herhalde şey yaptılar, ayarladılar. Ya bu bir insana bu yapılır mı ya? 22 dakika can çekişiyor. Oyununda ipten. Aya değiyor ayağı, arada. Bir daha şey ayağa. Ayağı. Ya niye asıyorsun kardeş? Evet. Niye bu eziyeti yapıyorsun Birini öldürmek dehşet verici. Bence onu özel yaptılar yani. Vallahi. Canını yakmak için. Ya her ne olursa olsun böyle bir şey yapılmaz. Ver müebbet habisler çıkart ya. Evet. Çoktan çıkmışlardı şu ana kadar. Yaşıyorlardı aramızda olacaklardı yani. Mesela ülkücü gençlerin. Yaşları 16-17 falan. Yaşları büyüttüler 18 yaptılar asmak için. El kadar çocuk ya. Ya bırak hapse koy. Niye asıyorsun ya? Ben düşünmek dahi istemiyorum bunları. Yani müthiş ızdırap meselesi. Bu övünerek anlatılacak bir şey değil bu kardeşim. Dehşet verici bu ya. Yani sadece dehşet yaşıyor işte başka bir şey yok yani. Bir babanın gözünün önünde oğlunun asılması ne demek ya? Mahvolur insan ya. Bir de onu nasıl seyrediyorsun sen ya adamın oğlunu asarken. Değil mi? Babaya seyrediyorsun. Sen nasıl seyrediyorsun o manzarayı yani? Nasıl bir yüreğin var? Nasıl bir vicdanın var? Nasıl makul görüyorsun? Ya vurup kafayı yatıyor da sonra uyuyor ya. Böyle rahat rahat. Yemek yiyor yani yaşıyor ondan sonra. Ya insan yemek yiyemez, Allah sevgisiyle uyuyama Ölür ya insan, Tabii. kahrından yani. Allah vermesin. Evet.